Sebep benim. <laughs> Böyle imkan varsa yani direkt şimdiden kaydımızı oluşturabilirsiniz. Biz çok mutlu olduk sizi tanıdığımızda.
Çok iyi tatil yaptık. Çok güzel dostluk edindi. Yani bugün gerçekten onun için hüzünlü bir gün.
Oyunlar olsun, hem Türkçe ile e, birleştirme olsun, o oyunların da çok faydası oldu. Onları anlatıyor akşam bana odada yatana kadar.
Gerçekten İngilizce konuşuldu burada. Sürekli dinlediler, kendi aralarında konuştular. E, yapabilecek mi acaba diye düşünürken ben meğerse ne cevherler varmış diye gördük.
Çanak Çömlek Atölyesi'nde dün Gezi'de Kayra'nın İngilizce konuşması, ben çok duygulandım.
Gördük ki gerçekten eğitim o kadar keyifli, o kadar e, güzeldi ki çocuklar yanımıza bile gelmek istemediler.
İki Dil Bir Çocuk Kapadokya kampına gelme sebebinizi öğrenebilir miyiz?
Sebep benim. <laughs> Çünkü e, ben zaten sizin takipçinizdim biliyorsunuz. E, ve şeydi, e, özellikle canlı ders döneminde uzaktan eğitimde çok fazla faydalandım. E, hatta şu Teacher Improvement storyleriniz e, olsun, videolarınız olsun, onlardan çok faydalanmıştım. Sizin yaptığınızı duyunca hemen direkt formu ilk dolduranlardanımdır herhalde. Orada e-mailimiz falan yazıyorsa ilk ben doldurmuşumdur. Hem bilgi alayım. Ee, bir de benim için imkansız gibi bir şeydi. Eşimin işini ayarlaması çok zordu.
Doğru.
Hala ayarlayıp gelmedik ama <laughs> bir de öyle bir detayımız var. Ee, yani ben isminizi görünce bir de içeriğini biliyorum. İki Dil Bir Çocuk kampı e, çocuğum için de faydalı olur diye. Öyle başvurdum direkt.
Ee, siz İngilizce öğretmenisiniz.
Evet.
Peki içerikten az da olsa ha- tahmininiz vardı. Tahmininizle burada gözlemledikleriniz uyuştu mu?
Uyuştu, hatta üzerinde de oldu. Çünkü mesela ben e, Charlie'nin Çikolata Fabrikası filminde, yani kızım için söyleyeyim, hem en küçük öğrenci olması sebebiyle hem de bilingual olarak yetişmedi. Yani e, dedim ya, önümde o zaman influencerlar yoktu sizin gibi. Hani böyle kendimi e, bilinçli olarak başlamadım. Sonradan biz adım atmaya başladık bu serüvene. Öyle olunca e, Belinay'ın o hikaye etkinliklerindeki verdiği cevapları ben beklemiyordum.
Ya,
Yani gerçekten beklemiyordum. Beklentimin üzerinde oldu.
harika. Peki siz burada neler gözlemlediniz? En çok ilginizi çeken şeyler neler oldu?
Benimle de biraz daha açıl- açılma oldu. Yani kendisine biraz da özgüven gördüm. Ee, İki dil bir çocuk şeyinde hiçbir fikrim yoktu, eşim <laughs> sayesinde buradayım.
Güzeldi yani. Bek-, benim de beklediğimin yükseği çıktı burada.
Bir sonraki bir sonraki kampa vaktiniz uygun olursa katılmak ister miydiniz?
Bu kadar beklemiyordum. İnşallah katılırız ya. Vaktimizi ayarlarız yani. Biraz da önden olsaydı ben e, işimi ayarlayabilirdim ama biraz bana sürpriz oldu. Hani ani oldu gibi oldu biraz.
Peki başkalarına önereceğiniz bir etkinlik mi oldu burası?
Soranlar var mesela. Hani nasıl bir şeydi, çocuk için faydalı oldu mu? Tabii ki öneririz.
Ben çok mutluyum, çok beğendim.
Vallahi herkese çok teşekkür ederiz.
Aktiviteler çok dolu doluydu.
Güzel bir programdı. Etkinlikte.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Sizlerle tanıştığımız için çok mutluyuz.
Biz de öyle, biz de öyle.
<laughs>
İyi ki geldiniz.
Bir de hocam sizi paylaştık yani hikayelerimizde. Çok tanıyan var. Yani bilmiyorum eşimle konuştunuz mu ama
Eşimin hikayelerinde de aynı. <laughs>
Öyle mi?
yani be-, böyle benim çevremden hiç çıkacağını sanmıyorum.
Ya.
Yani herkes yazmış, ben size dün de gösterdim birkaçını. Setenay değil mi o? Seti değil mi o? <laughs> Evet o. <laughs> O şekilde herkes herkes yorumlar yaptı.
O zaman
Hatta aile katılım etkinliklerine biz bile zevk aldık. Fazla kaptırdık ama.
çok teşekkür ederiz.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Zor şartlarda geldiniz.
Emeğinize sağlık.
Bunları duymak çok güzeldi. Sağlıkla evinize kavuşursunuz inşallah. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Yağmur Hanım merhaba.
Merhabalar.
İki Dil Bir Çocuk kampını tercih etme sebebiniz neydi?
Yani açık konuşacağım, samimi söyleyeceğim. İlk gördüğüm zaman benim çok bir bilgim yoktu. Sadece sizin pozitif enerjiniz, güler yüzünüz. Daha sonra baktığım biyografiniz, yani eğitim hayatındaki süreciniz sizin. Sonrasında da e, Türkiye'nin dört bir tarafından öğrenci ve velilerin geliyor olması, sosyal olarak. Hani düşündüğüm şey çocuklar da aktifleşsin, çocukların da birçok noktada tanıdıkları olsun, anıları olsun. Oğlum ileride anlat- anlattığında hani benim şu şehirde de arkadaşım vardı, burada da bir öğretmenim vardı, Setenay hocam vardı, Gupse hocam vardı, ekip arkadaşları çok tatlıydı diye anıları oluşabilsin diye geldik açıkçası biz.
Umduğunuzu buldunuz mu peki?
Tabii çok eğlendik. Otel olsun, sizler olun, yani her şeyden memnun kaldık. Çocuklar aktiviteleri dolu dolu yaptılar, yüzebildiler, birbirleriyle hemen kaynaşıp diyalog kurabildiler. Ben kendi adıma çok memnunum.
Evet. Bir daha olsa gelirim dediğiniz bir şey.
Tabii ki de, hatta şimdiden yazın. <laughs>
Ne güzel.
Böyle imkan varsa yani direkt şimdiden kaydımızı oluşturabilirsiniz. Biz çok mutlu olduk sizi tanıdığımıza. İnşallah devam eder.
Biz de öyle. Çok teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğiniz başka bir şey?
Hayır, ilginizden dolayı sadece çok teşekkür ediyorum. Güler yüzünüz hiç solmasın.
Sizin de öyle.
Dilerim. Hep bu şekilde mutlu, pozitif kalın. Bize de yansıdı bu. Çok teşekkür ederiz.
Survivor'da harikaydınız yalnız.
Aa, teşekkür ederim.
İddialı mısınız?
<laughs> Elimden gelince.
Bir sonraki...
Bir dahakine de iddialıyım. Evet, bir sonrakinde de varım. <laughs>
Çok teşekkür ederiz Yağmur Hanım.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, her şey için. Meltem Hanım merhaba.
Merhabalar. <laughs>
İki Dil Bir Çocuk Dil kamplarını Tercih etme sebebinizi öğrenebilir miyim?
Ee, en büyük tercih sebebim sizsiniz öncelikle. Ee, çünkü ben e, kızımla ilgili eğlenerek öğrenmeyi çok önemsiyorum. Ee, bunun konseptinin de bu olduğunu zaten e, fark ettim. Ve malum Covid dönemi, hep uzaktan eğitim, hani okulda e, tüm bilgilerin anlaşılamaması ya da doğru öğrenilememesi sebebiyle bizim için çok iyi bir fırsat oldu. E, çok teşekkür ediyorum öncelikle. E, sizin bu enerjiniz ve öğretme azminiz e, bizim en büyük en büyük motivasyonumuz. <laughs>
Ya çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizce Ada bu kamptan çıkınca neyi öğrenmiş olacak? Adanın hayatında ne değişmiş olacak?
Ee, şöyle adayı zaten e, gün be gün şey yapıyorum, hani soruyorum nasıl, eğlendin mi, öğrenebildin mi diye. Kendisi de zaten fark ediyor. O konuşmadaki tutukluğunu, İngilizce konuşmadaki tutukluğunu attığını e, kesinlikle söylüyor. Artık daha güvenle hani konuşabildiğini, daha akıcı konuşabiliyorum diyor. İşte şu kelimeleri de kullanabiliyorum, bunun yerine bunu da konuşabiliyorum artık diyor.
Ya aslında üç günde bir mucize yaratmak elbette mümkün değil. Ama burada herhalde bir dili ders dışında görmek, okul dışında görmek,
Hı hı. Hı hı.
farklı alanlarda dili kullanmak bu etkiyi yarattı.
Hı hı. Kesinlikle. Bir de şey de çok önemli. Yani baştan beri konuştuğumuz gibi bir sınav kaygısı yok. Hani bu yazılıda çıkacak mı değil. Yani sürekli sürekli kulakları da dolduğu için e, ve özellikle aksanı, yani buna sürekli maruz kalmak bence dil öğrenmedeki en büyük etken.
Doğru.
Maruz kalmak en güzel şey ve bu şekilde e, çok iyi tatil yaptık. Çok güzel dostluk edindi. Yani bugün gerçekten onun için hüzünlü bir gün e, ayrılıyor olmak.
Ya.
E, yani o yüzden çok eğlenerek öğrendik, çok dostluklar edindik. Yani şey çok hoşuma gitti. Özellikle bu Covid önlemleri kapsamında her şey yapıldı. Ya bunların yapılabildiğini gösterdiniz. Ee, yani bu çok çok e, kıymetli bizim için.
İyi ki geldiniz. Bir sonraki kampta da gelirseniz çok mutlu oluruz.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii ki inşallah. Yani zaman müsait olunca geleceğiz. Yani bu bizim için çok e, zordu. Size de gelirken söylediğim gibi karların arasından arabayı seçerek <laughs> kapısını bularak gelebildik. Yani bu şekilde gelebildiysek inşallah böyle ara dönem, yazın ve bahar aylarında da hani yapabilirseniz onu düşünüyorum çünkü. E, bizim için de çok iyi oldu. Yani biz veliler için de çok güzel. E, hem siz çocuklarla sürekli ilgilendiğiniz için biz de işlerimizi yapabiliyor olduk, biz de dinlenebiliyor olduk ve çocuklarımızı öyle yorgun ama eğlenmiş görmek bir ebeveyn için en büyük e, mutluluk.
Yorduk onları fiziksel olarak.
Kesinlikle.
Biraz enerjilerini atsınlar istedim.
Çok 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 iyiydi. Çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum her şey için. Tüm ekibinize çok teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Ahsen Hanım merhaba.
Merhaba.
İki dil bir çocuk dil kamplarını tercih etme sebebiniz neydi?
Öncelikle hani kızımın İngilizce olarak gelişmesini istiyorum. Hani bunun öneminin farkında olduğum için e, bu anlamda bir adım atmak istedim açıkçası. E, ve çok güzel de bir imkan oldu bizim için de. Teşekkür ediyorum bu yüzden size.
İyi ki geldiniz.
Hı hı. Eğlenerek öğrenmesini de istiyorum bir taraftan. Hani sırf böyle okula gitsin, what is your name, my name is'le kalmasın. Hani bunu kullanabilsin. Ee, o böyle çekingenliği var birazcık, onu üstünden atabilsin diye istediğim bir ortam oldu. Çok da güzel oldu.
Etkili olduğunu düşünüyor musunuz?
Çok etkili olduğunu düşünüyorum. Yani e, gittiğimiz her ortamda İngilizce sunumlar yapılması, gezilerimizde e, bunun da çok e, faydasının olduğunu düşünüyorum.
Bir daha olsa gelirim dediğiniz bir şey mi?
Evet, <laughs> İnşallah.
Ee, önerecek misiniz bazılarına?
Önerdim zaten.
Gerçekten mi?
<laughs> Önerdim zaten ama hani kısmet olmadı, vakit uymadı. Ama e, tabii ki de.
Benim Zeynep'le ilgili çok güzel, öğretmenliğime de etki eden ve unutmayacağım bir anı yaşadım Zeynep Asuman'la.
Çok merak ettim.
İlk etkinlikte, Circle Time'da e, böyle hepimiz "My name is Sety, what's your name" diye bütün İngilizce öğretmenlerin bildiği basit bir oyunla başladım.
Hı.
Top kullanarak. "My name is Sety, what's your name" diye karşı tarafa atıyoruz. O kişi de ismini söylüyor. Top Zeynep'e geldiğinde topu aldı. "My name is Zeynep" dedi. Şimdi dedi ben İngilizce mi soracağım yani dedi. <laughs> Herkes böyle hani o uçurumun kenarında atlama cesareti vardır ya. Topu böyle bir anda fırlattı. "What's your name?" diyor, topu bakmadan böyle.
Ay, kıyamam.
Orada Zeynep Asuman kırılma anını orada yaşadı.
Evet.
Ondan sonra o cesareti müthiş, müthiş oldu.
Evet. Ya umarım faydası oldu, mutlaka faydası oldu. Çekingenliğinin de farkındaydım ben hani onun. Ee, biraz karakteriyle de alakalı bir şey ama bir de İngilizce girince işin içine, hani bilmediği bir şey. Ama e, oyunlar olsun, hem Türkçe ile e, birleştirme olsun, o oyunların da çok faydası oldu. Onları anlatıyor akşam bana odada yatana kadar. <laughs> Evet, çok güzeldi yani.
Ya. Çok çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz. İyi ki bunu ilk katılanlar ailesinde siz de vardınız.
Evet.
Bize de cesaret verdi. Anlayışınız için, her türlü desteğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çabalarınız için, emekleriniz için. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Görüşmek üzere o zaman. Bir sonraki kampta.
Görüşürüz inşallah. <laughs> İnşallah.
Tuğçe Hanım merhaba.
Merhaba.
İki dil bir çocuk dil kamplarını tercih etme sebebinizi öğrenebilir miyim?
Ee, bu çocuklar özellikle pandemiden çıktılar ve üzerinde bir çekingenlik vardı. Artı kızım yeni İngilizce, yoğun olarak İngilizce dersleri almaya başlamıştı. E, İki dil bir çocuğun reklamlarını sizin sesinizden duyunca böyle hemen bu tam ona göre bir şey dedim ve yani hiç düşünmeden kayıt oldum. Ve inanın e, talep ettiğin, yani söylediğiniz her şey gerçekleşti.
Gerçekten.
Evet. <laughs>
Mesela?
Ee, gerçekten İngilizce konuşuldu burada. Sürekli dinlediler, kendi aralarında konuştular. Ee, yapabilecek mi acaba diye düşünürken ben meğerse ne cevherler varmış diye gördük. Evet.
Ece Zeynep de bence buradan çok fayda sağlayarak ayrılıyor. Ee, sizin gözlemlediğiniz, döndüğünde ne değişmiş olacak Ece Zeynep?
Döndüğünde çekingenliğini atmış olacak üstünden. Ee, başkalarının yanında İngilizce konuşabilir miyim, konuşamaz mıyım diye düşünmeyecek eminim. Böyle kafasını gözünü yara yara belki de konuşacak.
Süper.
<laughs>
Bir daha olsa yine gelirim dediğiniz bir etkinlik oldu mu peki?
Evet, o kesinlikle oldu. Çünkü vaat ettiklerinizin hepsini gerçekleştirdiniz. E, turda bile işte rehberlerle beraber çocuklar kendilerini açtılar, konuştular, ifade etmeye çalıştılar kendilerini. E, bir de o kadar samimiydiniz ki onları e, o sıcak bir ortamda tuttunuz sürekli.
Ne kadar önemli.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz böyle bir ortam yarattığınız için.
İyi ki bizim ilk kampımızda siz de vardınız. Çok büyük bir destekti, onu hiç unutmayacağız. Sağ olun.
Rica ederiz. Teşekkür ederiz biz asıl her şey için.
Okay. Özkul ailesi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İki de bir çocuk dil kamplarını tercih etme sebebinizi öğrenebilir miyim? Altan Bey önce sizden, sonra Seray Hanım sizden dinleyebiliriz.
<laughs> Şimdi e, öncelikle teşekkür ediyoruz. E, tercihe gelince e, Kayra'nın bilindiği üzere yani İngilizcesi, hani İngilizce konuşulacak bir ortam olacağı için Kayra'nın katılımını çok istedim ben. Yani bahanesi oldu bizim için. Çok da iyi oldu. Ee, iyi ki gelmişiz.
İyi ki geldiniz.
Ee, böyle güzel bir organizasyon için özellikle size çok teşekkür ediyoruz. Biz çok e, eğlendik burada. Ee, öncelikle Kayra'nın e, ve Azra'nın e, Sürekli İngilizce konuşulan bir ortamda bulunması bizim için çok önemliydi. Ee, bunun için katıldık. Evet, yani bunu
Ben söylemiştim. Yemekte hep keşke sizle otursalardı çocuklar. Veliler ayrı otursun.
velilerle değil de daha güzel bir ortam olabilirdi yani İngilizce konuşulma esnasında.
Daha iyi olurdu.
İşte ilkinde, ilk gün birbirini tanımadıkları için hep anne babalarıyla olmak istedi.
Evet.
İkinci gün onu sağladık.
Evet.
Üçüncü günde arkadaşlarıyla oturdu.
Evet.
Evet.
Ama Gezi'de mesela nasıl oldu sizce? Gezi turumuz nasıldı?
Güzeldi. O da güzeldi.
Gezi iyiydi. Gezi çok iyiydi. Yani tercüman da zaten İngilizce şey yaptı, yani yorumlar yaptı.
Biraz daha uzun süreli e, bir bundan sonraki gezilerimiz, şey, organizasyonlarımızda daha uzun süreli bir kamp düş- düşünüp daha iki gün mesela her yeri gezebileceğimiz, özellikle müzeleri gezebileceğimiz bir ortam yaratılırsa daha güzel olabilir bence.
Olur.
Tabii mevsimden dolayı ama bu da yani.
Mevsimden dolayı böyle oldu. Evet.
Evet ama olur.
Olur.
Peki yine olsa geliriz dediğiniz bir şey mi bu? İki dil bir çocuk etkinliği.
Tabii ki geleceğiz.
Evet.
Siz neredesiniz?
Aynen.
Biz oradayız.
<laughs> Aynen. Linkte de zaten ben belirttim onu. İsteriz, geliriz yani inşallah.
İnşallah, inşallah. İlk kampımızda sizin olmanız çok büyük bir destekti. Biz de size teşekkür ediyoruz. İyi
Biz de
Biz teşekkür ederiz.
ki varsınız.
teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Siz de iyi ki varsınız.
Ee, çocuklar için de faydalı olduğunu ben de gözlemledim. Kayra'nın özellikle bir atak yaşadığı. Hep diyoruz ya, bir sıçrama tahtası olur.
Evet.
Ne zaman yakalayacağı belli olmaz. Kayra için burası bir sıçrama tahtası oldu.
Evet.
Değişecek.
Çanak Çömlek Atölyesi'nde dün gezide Kayra'nın İngilizce konuşması, ben çok duygulandım.
Evet.
<laughs>
Evet, evet, güzeldi. Nice başarılara.
İnşallah devamı gelir. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Aslanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İki dil bir çocuk dil kamplarını tercih etme sebebiniz neydi öğrenebilir miyiz?
Ee, biz iki dil bir çocuk kampını neden tercih ettik? Çünkü e, tatilde de çocuklarımızın eğlenerek öğrenmeleri için e, harika vakit geçirmelerini e, istedik. E, o yüzden de iki üç arkadaş katıldık bu kampa. E, çok da keyifli geçti. Aslında ilk başta şöyle bir tereddütümüz vardı. Dedik ki e, çocuklar otelde e, bu kadar imkan varken acaba bu eğitimlere girecekler mi? E, ama gördük ki gerçekten eğitim o kadar keyifli, o kadar e, güzeldi ki çocuklar yanımıza bile gelmek istemediler. E, bu biz veliler için de <laughs> açıkçası e, keyifli zaman geçirmemizi sağladı. E, arkadaşlarımızla sohbet edip vakit geçirdik. Aynı zamanda çocuklarımızın da eğlendiğine tanık olduk. E, zaman zaman onların etkinliklerine katıldık, bizi de dahil ettiler. E, hem birlikte oyun oynadık. E, o yüzden de bizim için keyifliydi.
İyi ki geldiniz. Bir sonrakine yine olsa yine gelirim diyor musun?
Evet, geliriz. Hatta daha kalabalık bir arkadaş grubuyla geliriz.
e, diye düşünüyorum. E, çünkü çocuklar bu kampta e, hem eğlendiler hem öğrendiler. E, bir de okulda öğrendikleri İngilizcelerin e, üstüne de gerçekten de farklı bir öğretmenle de o İngilizcelerini geliştirme imkanı sağladılar. E, bence bu da çok önemliydi. E, hem bu İngilizce deneyimlerini yaptığımız dünkü e, programda da dışarıda e, gezimizde de İngilizce olarak öğretmenleriyle iletişime geçtiler. E, bence çanak atölyesinde mesela farklı insanlarla İngilizce konuştular. E, bu deneyimi de kazandılar. O yüzden çok keyifliydi. E, ben açıkçası dediğim gibi hani nasıl olur, nasıl gider diye çok tereddüt etmiştim ama gerçekten şu andaki fikrim e, çocukların böyle ara ara tatillerinde keyifli zaman geçirmelerini sağlamak adına harika bir program.
İyi ki geldiniz bu ilk kampta. Siz de olduğunuz için biz de çok büyük destek hissettik.
Biz de çok mutluyuz.
Çok teşekkürler.
Çocuklarımız da çok mutlu. Biz teşekkür ederiz.